Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karpuz reçeli yapacağım. Önce ön hazırlığını yapıyorum. Sönmüş kirecimiz var burada. üç dolu dolu yemek kaşığı sönmüş kireç var. Burada da iki litre kadar suyumuz var. Kirecimizi suyumuza döküyoruz ve bunu güzel bir karıştıracağım. Ve birkaç saat bu kireç dibe çökene kadar bekleyeceğiz. Su tamamen şeffaf bir duruma gelecek. Ondan sonra karpuz kabuklarımızı da bir, ikisini bir birleştireceğim. iki saat kadar bekleyeceğim. Bu sönmüş kireçle yaptığımız reçeller çok çok güzel oluyor. Dışı gevrek, içi yumuşak oluyor. Harika reçeller oluyor. Onun için kireçle yapmayı tercih ediyorum. Sönmüş kireç. Burada karpuz kabuklarımız var. Kabuklarını soyacağım ve dilimleyeceğiz. İnce bir şekilde dış kabuklarını soyuyorum. Bunu da ortadan kesiyorum. Biraz inceltiyorum. Yine kabuğunu alıyorum. Kabuğunu çok ince bir keselim, çıkaralım. Daha fazla inceltmeyelim karpuz kabuklarımızı. Bu şekilde devam edeceğim. Kabuklarını aldık. Şimdi şu iç üzerinde hafif kırmızı kabuk karpuz parçalarını da alıyorum. Kalsa da olur ama biraz almak istiyorum. Şöyle hafif bir şekilde. Yoksa pek bir hani almasak da olur. Ben boya katmayacağım. Kendi orijinal renginde pişecek. Şimdi bu kabukları ince bir şekilde, görev bir şekilde doğrayacağım. Çok kalın olsun istemiyorum. Bu şekilde doğrayacağım.
Doğrayacağım. Suyumuz da berraklaştı. Gayet güzel oldu. Kireçli suyumuzu ilave edeceğim. Böyle doğrayarak suyumuz berraklaştı. Gördüğünüz gibi dibine tamamen çöktü kireçlerimiz. Dibindeki o kireç kısmını almıyoruz. Şimdi karpuz kabuklarımızı tenceremize alıyoruz. Suyumuzu da alıyoruz. Üzerine geçti suyumuz. Gayet güzel oldu. Şimdi kapağını kapatıyoruz. on iki saat bunu bu kireç, sönmüş kireçli suda bekletiyoruz. on iki saat sonra çok güzel bir şekilde yıkayacağız. En az dört beş su yıkayacağız. Ondan sonra kaynatacağız. Tekrar şerbetini yapacağız. Bayağı bir işlemden geçecek. Ama ön çalışmasını, ön, ön işlemini yaptık. Burada bekleteceğiz. Gayet de güzel oldu. Karpuz kabuğumuz on iki on üç saatten beri suda bekliyor sönmüş kireçte. Şimdi yıkayacağım. En az beş altı su yıkayacağım. Kirecinden arındıracağım bunu. Karpuz kabuklarımızı beş altı su yıkadım. Tamamen kireçten arındırdım. Şimdi haşlamak için ocağımızı yakıyoruz. Kaynamaya başladığında beş dakika haşlayacağım. Daha sonra haşladığım suyu süzeceğim. Şimdi burada da şerbetini yapacağım. Burada dört buçuk su bardağı şekerimiz var. dört su bardağı suyumuz var. Burayı da yakıyorum. Hafif bir şekere erisin, ısınsın.
Karpuz kabuklarımız da o, o saate, o dakikaya kadar hazır olacaktır. İkisini birbirine buluşturacağım. Yalnız e, limon kabuğu rendeleyeceğim. Karanfil ilave edeceğim. Daha güzel bir koku olsun, daha güzel bir renk olsun diye. Karanfili ilave ediyorum. Limon kabuğunu karpuz kabuğuyla birlikte tencereye ilave edeceğim. beş dakikadır kaynıyor. Şimdi buradan kevgirle alacağım. Şerbetimizin üzerine ilave edeceğiz. Gayet güzel, hafif bir haşlandı. Şimdi ben sönmüş kireçle yaptım arkadaşlar. Siz karbonatla da yapabilirsiniz. Yine karbonatla on iki saat karbonatlı suda bekletebilirsiniz. Benim evimde sönmüş kireç vardı. Ben onu kullanıyorum reçellerimde, tatlılarımda. Çok güzel oluyor. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık oluyor ve daha güzel bir aroması, tadı oluyor. Ama sizler dediğim gibi karbonatla yapabilirsiniz. Ocağımızı kapatıyoruz. Reçelimizi pişirmeye bıraktık. kırk dakikaya yakın kaynayacaktır. Önce harlı bir ateşte kaynatacağım. Daha sonra kısık ateşe getireceğim. İçine çeke çeke pişireceğim. Burada da limon kabuğumuz var. Bunu da ilave ediyorum. Bütün malzemelerini ilave ettim. Şimdi artık kaynamasını, pişmesini bekliyorum. Hafif şerbeti koyulaşmaya başlıyor. Biraz daha piştikten sonra limon suyu ve limon tuzu ilave edeceğim. Biraz yumuşamasını bekliyorum. Ama güzel bir reçel olacak. Reçelimize yarım çay kaşığı limon tuzu, yarım limonun suyunu da ilave ettim. Şeffaflaşmaya başladığı zaman pişmiş demektir. Daha şeffaflaşmadı, yavaş yavaş. Şöyle cam gibi olacak. Bu reçelin özelliği budur. Daha epey bir zaman kaynayacak. Ben kırk dakika dedim ama bir saati bulacaktır. Reçelimiz pişti. kırk sekiz dakika kadar pişirdim. Tam olarak şeffaflaştı, gayet güzel oldu. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum ki kaseleri alacağım.
Karpuz kabuğu, kabuğu reçelimiz pişti. Çok da güzel oldu. Cam gibi şeffaflaştı. Gayet güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.